Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf video gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Peşinen sesim için özür dilerim. Son birkaç gündür hafif bir soğuk algınlığım vardı ama sesim hala biraz kötü geliyor. Onun için kusura bakmayın. Ki beni tanıyanlar bilecektir ki kar yağması karşılığında birazcık soğuk algınlığını kesinlikle kabul edebilirim ki bugün ben bu videoyu pazar akşamı çekiyorum. İlk kez kar yağdı. Ben de tabii ki her aklı başında insan gibi hemen Instagram'a koydum. Oradan takip ediyorsanız da görmüş olabilirsiniz. Etmiyorsanız da niye etmeyesiniz ki? Yani gayet güzel şeyler paylaşıyorum bence. Neyse, haberlerimize geçelim. Geçen haftanın en önemli haberi Sigma'nın yeni duyurduğu 70-200 f2.8 lensi. Bu lens iki farklı bayonete çıkıyor. Sony E-mount ve Leica L-mount. İlk çıkan incelemelerden benim de gördüğüm kadarıyla yine oldukça başarılı bir lens olmuş. Sigma'nın herhalde bir son 3-4 yıldır çıkarttığı bütün lensler zaten çok başarılı oluyor. Fiyatlarına göre oldukça iyi oluyorlar. Eğer bu iki bayonetten birini kullanıyorsanız ve markaların kendi 70-200'leri sizin için biraz pahalıysa bence kesinlikle düşünmeye değer bir lens olacak gibi gözüküyor. Diğer bir lens duyurusu da Siriu'dan geldi. Ya bu Siriu eskiden sadece tripod üreten, aslında çok da güzel tripodlar üreten bir markaydı diye hatırlıyorum. Yanlışsam düzeltin. Artık lensler de üretiyorlar ve yeni 3 tane lens çıkarttılar. 23, 33 ve 56 mm f1.2 diyafram değerine sahip otofokuslu lensler. Bunlar da Sony E-mount, Nikon Z-mount ve Fuji'nin X-mount'una uygun şekilde çıkacaklar. Niye Canon yok derseniz ki muhtemelen demezsiniz. Çünkü eğer benim videolarımı takip ediyorsanız Canon'un bu üçüncü parti lenslere karşı tutumunu çok fazla eleştirmiştim. Muhtemelen Canon izin vermemiştir bunlara. O yüzden onlar yok ama Sony, Nikon ve Fuji kullanıcıları için güzel bir alternatif olacaklardır. Bu lensleri bana ilk Ömer göstermişti. Ömer Faruk atmıştı bana ki Instagram'dan veya YouTube'dan da kendisini takip edebilirsiniz. Fotoğrafçılık, video üretimiyle ilgili çok güzel içerikleri var. İkimizin de yalnız ortak görüşü şeydi bu lensler hakkında. Hani optik kalitesini falan zaten bilmiyoruz ama görüntüleri çok şıktı. Özellikle beyaz olanların hani sırf şekil için bile ucuz olsa alınır o derece. Diğer bir haberimiz, daha doğrusu söylentimiz de Fuji'den geliyor. Muhtemelen önümüzdeki senenin ilk aylarında birden fazla makine duyuracaklarıyla ilgili bir haber paylaşılmış Fuji Rumors sitesinde. Ki aslında beklendik bir şey. Genelde Fuji zaten bir ilkbaharda bir de sonbaharda büyük etkinlikler yapıyor. Bu etkinliklerde de genelde makine ve lenslerini duyuruyor. Fuji tarafında özellikle çok beklenen X100'ün yeni versiyonu ve belki de X Pro serisinin yeni bir versiyonu. Bence muhtemelen bu ikisini de ilkbahar aylarında göreceğiz gibi geliyor. Tabii ki piyasaya ne zaman çıkarlar onu bilmek zor. Fuji'nin son zamanlardaki her makine duyurusunda makineyi duyuruyorlar. Şu tarihte çıkacak diyor. Çıkıyor. Bir hafta sonra diyorlar ki aman işte talep bizim sandığımızdan çok daha fazla çıktı. Yetiştiremiyoruz. Beklemede kalın. Bence yine <laughs> öyle bir şey olur eğer X100 ve X Pro çıkarsa. Ama sizin o konudaki görüşünüz ne? Sizce Fuji'den bir sonraki makine ne olacak? Onu da yorumlar kısmında yazın. Onun dışında bir haber değil ama geçen gün Instagram'da kim atmıştı bana bunu? Alper atmıştı galiba. Bir video gönderildi. Bir çok kısa bir video düzenleme şovu diyeyim. Çünkü sadece video demek biraz haksızlık olur. Adamın biri, bir yandan videoya bakıyorum orada da hala şaşırıyorum gördükçe. Bir bisiklet kurma aşamasını videolaştırmış ama öyle efektler var ki. Yani Instagram'a koyulacak bir video için çok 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 üst düzey. Tabii ki çekim çekim baktığınızda o efektleri After Effects'te ben de yaparım ama Çok uzun sürer. Bu adam bunu Da Vinci'de yapmış ama yani Da Vinci'de nasıl yapılıyor bilmiyorum. Çok hakim değilim ama her ihtimalle korkunç bir yemek var ve sonuçta gerçekten çok şık. Paylaşmak istedim sizinle. Kesinlikle videonun tam haline göz atın. Onun dışında zannediyorum ki geçen hafta boyunca artık insanlar Instagram'da indirim haberi, fırsat haberi görmekten bunalmıştır. Siz bir şeyler aldınız mı? Kendinize uygun, aradığınız bir şey denk geldi mi indirime? Onları merak ediyorum. Ben kendime bir tane adaptör aldım. Şarj adaptörü. 3 tane USB-C, bir tane USB-A. GaN teknolojili. Hani oldukça kompakt boyutta sağlayabildiği güç için 65 watt için. Güzel. Şimdilik oldukça memnunum. Böyle bir şey şarttı bana. Çünkü o kadar çok şey var ki farklı farklı şarj etmem gereken. Yani muhtemelen çoğunuz aynı durumdadır. Her taraf kablo. Şu an benim sol tarafımı görmüyorsunuz ama yerler kablo, masanın üstü kablo. Geçen gün şöyle bir şey oldu. Hem makinemi hem tabletimi şarj etmem gerekiyordu. Önce makineyi taktım bir kabloya. Sonra bir kabloya da şeyi taktım. Tabletimi taktım. Ben zannediyorum ki ikisi de elektriğe bağlı. Birbirine bağlamışım ikisi. <laughs> Tablet fotoğrafları alayım mı diye sorunca uyandım. Hani öyle bir karmaşadan artık biraz kurtulmak, kablo sayısını azaltmak için iyi oldu böyle bir adaptör. Tavsiye ederim. Öyle. Benden bu bölümlük bu kadardı. Sizin haberlerle ilgili yorumlarınız, sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Onun dışında tabii ki buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bu sayede fotoğraf ve video üretimiyle ilgili haberleri, içerikleri, teknikleri kaçırmamış olursunuz. Onun dışında imkanınız varsa ve beni desteklemek istiyorsanız da katıl butonuna tıklayarak bunu yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.